Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Türk mitolojisinde, Türk destanlarında, masallarında at sıklıkla işlenmektedir. At Türk'ün deyim yerindeyse at Türk'ün kanadıdır. Gerçekten e, Türkistan, Orta Asya ya da Türkistan toplumları düz, e, daha çok düz ova şeklinde bozkır toplumlarıdır. E, bozkır toplumlarında at neden önemlidir? E, şu şekilde bunu daha iyi açıklamak gerekiyor. Örneğin Yunan toplumu gibi dağlık işte arazilerde yaşayan e, ve yaya ordulara sahip devletler, şehir devletleri için e, çok bir önem arz etmeyebilir. E, çünkü zaten dağlıktır e, ülkeleri ve başka bir toplumun onlara savaş için gelmeleri e, günler, ayları bulabilir. Yani bir e, Yunanlı Orta Asya'daki gibi e, çok da dikkatli yaşamasa da olur. E, ya da at ihtiyacı belki bir Türk kadar e, olmasa da olur. Çünkü arazi yapısı zaten e, onu koruyan bir yapıdadır. E, o yüzden e, Orta Asya'daki düz arazilerde at koşturarak çok hızlı bir şekilde e, saldırıya uğrayabilir Türk toplumları ya da başka toplumlar, orada yaşayan toplumlar, Moğollar gibi. E, bu nedenle at onların en önemli e, hayat arkadaşı olmuştur. Kahramanlarla işte bütünleşmiştir. Yunan'da e, bir e, dediğimiz gibi ordunun gelmesi günleri bulabilir, işte saatleri bulabilir. Bu süre içerisinde e, ordu savaş hazırlığını tamamlayabilir. Kadınlarını sığınaklara işte e, ya da e, mağaralara ya da işte gizlice işte ormanlara kaçırabilir. Buna fırsat olabilir. Fakat Türkistan'da böyle bir e, böyle bir şey yapamaz. Çünkü Türkistan daha çok bozkırdır, düzdür arazisi ve atlı topluluklar e, siz daha onun tozunu görmeden bir anda bir on dakika içerisinde, yirmi dakika içerisinde bir anda obanızı talan edebilir. Çünkü atlar çok hızlıdır.
E, ve bütün kavimler, oradaki bütün topluluklar atlıdır. Bu nedenle e, en iyi atlar Türklerin olmak zorundadır. E, bilindiği gibi zaten dünya tarihinde e, genel bir kabul edilmiş bir e, düşünce atları Türklerin ehlileştirildiği yönündedir ve e, bugün Türkmenistan'da yaşayan e, Ahalteke ırkı atların, yeryüzündeki bütün atların atası olarak kabul edilmektedir ve bütün e, dünyaya ihracı bu atların yasaktır. Hatta hediye edilmek için verildiğinde kısırlaştırılarak verilmektedir.